Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kastamonu Lahikası sayfa yüz otuz iki mektup seksen dokuz. Altı Adam ve Meselesi diye meşhur olan mektubun beşinci adam ve meselesini okuyacağız. Bu mektup uzun olduğundan dolayı bölüm bölüm anlamaya ve okumaya çalışıyoruz. Şimdi beşinci adam ve meselesi çok önemli bir konuya temas edecek. Risale-i Nur'un bir talebesi Risale-i Nur'a çalışamadığının bir sebebi derdi maişetin ziyadeleşmesi olduğunu söyledi. Biz de ona dedik, Risale-i Nur'a çalışmadığın için derdi maişet sana şiddetlendi. Çünkü bu havalede her talebe itiraf ediyor. Ben de ediyorum ki Risale-i Nur'a çalıştıkça yaşamakta kolaylık, kalpte ferahlık ve maişette suhulet görüyoruz. Şimdi beşinci adam meselesinde umumi belki her asırda hep insanın derdi olmuş olan bir mesele. Ama özellikle bu asırda birçok esbapla beraber şiddetlenen ve yaratılış gayemi de bana unutturan bir hastalık, manevi hastalık, derdi maişet. Yani geçim derdi. Ben bu mektubu çalışırken böyle derdi maişetle ilgili Risale-i Nur'da geçen yerlere bakmaya karar verdim. Dedim derdi maişetle ilgili üstad neler söylüyor? Derdi maişetin zararlarıyla ilgili birkaç yer okuyacağım. Atıf yaptığım yerleri söyleyeceğim. Sözler dört yüz doksan iki. Tevekkülsüzlük içinde derdi maişet, ruha sersemlik ve felsefe-i tabiiye ve maddiye akla körlük verdiğinden diyor. Yani ben kendimi iman tahkiki eğitiminden mahrum bıraktığımda, tevhidde derinleşmeyince teslim ve tevekkül insanın hayatında olmuyor. Çünkü iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkül netice veriyor. Şimdi bu sıralamada işin merkezi imanı tahkiki eğitimi. Şimdi iman tahkiki eğitimi hayatın merkezinde olmayınca o zaman tevekkül hali oluşmuyor. Ve hayatın merkezinde, varoluş sahasına baktığımız zaman hayatın merkezinde insan var. İnsanın merkezinde ne var? Rızık var. Yani Cenab-ı Hak hayatın merkezinde insanı, insanın da hayatının merkezinde rızkı koymuş ve rızka olan ihtiyaç ve onun temini her dönem insanın esas gayesi olmuş. Şimdi derdi maişet esas olunca derdi ahiret ve ona ait ruhun gıdası olan işler, yani marifetullah eğitim ikinci planda kalıyor. Yani derdi maişet asıl olunca derdi ahiret ve o ahirete müteallik olan işler, hakaik-i imaniye vesaire ikinci planda kalmaya başlıyor. Bu sefer ne oluyor peki? Gıdasız kalan ruh adeta manen sersemleşmeye başlıyor. Ve insan maneviyatta yabanileşmeye başlıyor. Demek ki derdi maişetin birinci zararı neymiş? Ruha vermiş olduğu sersemlik. Lemalarda geçen bir paragrafta şöyle, Şefkat Tokatları Risalesinde Hakkı ağabeyin yemiş olduğu tokat üzerinden bunu anlamlandırıyorum. O zaman Üstad Hazretleri talebelerine vazife veriyor. Vermiş olduğu vazife içerisinde en önemli vazifeden bir tanesi Kur'an'ı tevafuklu bir şekilde yazma vazifesi. Ve bütün talebelerine vazife vermiş. Hakkı ağabey de vazife vermiş. Fakat Hakkı abi bu vazifeyi Derdi maişet için terk etmiş. Atıl bırakmış. Üstad ona temas ediyor. Diyor ki sonra diyor Kur'an'ı yeni bir tarzda, yani tevafuk mucizesini gösterir bir surette demektir. Yazmak hususunda talebelere bir vazife açıldı. Hakkı Efendi'ye de hisse verildi. El Hak o hissesine sahip çıktı. Yani bir dönem yazmış, o vazifeyi ifa etmiş. Bir cüzü güzel yazdı. Fakat derdi maişet zaruretiyle kendini mecbur bilip gizli dava vekaletine teşebbüs etti. Bu sefer önüne çıkan bir iş imkanı yüzünden Hakkı abi bu önemli hizmeti derdi maişet yüzünden zaruret var diyerekten terk etmiş ve tokadını yiyor. Ha, buradan ne anlayacağız? Bu bir kanuniyet. Yani her daim benim hayatımda numunesi gösteren, farklı versiyonlarda kendini gösteren bir kanuniyet var burada. Derdi maişetin bir zararı önemli hizmetlerin terkine sebep olması. Yani derdi maişet öyle bir hale geliyor ki insanın şuurunda nice hizmetler hem gerek şahsa bakan, hem gerek cemaate bakan, hem gerek içtimaiyata bakan hizmetler derdi maişet yüzünden maalesef atıl kalıyor, yapılmıyor. Yine beşinci söz üzerinden sayfa yirmi üç sözler. Demek derdi maişet için namazını terk eden o nefere benzer ki talimi ve siperini bırakıp çarşıda dilencilik eder. Özellikle rızık hadisesinin Rezzak Hakiki'nin tasarrufunda olup iktidar ve ihtiyar dahilinde olmadığını çok güzel bir temsil ve alemi şehadetten red olunmayacak delillerle anlatılmış olduğu beşinci sözden. Yani Üstad Hazretleri beşinci sözde çok acayip bir formül kullanıyor. İnsanı ibadetten alıkoyan en önemli bahane derdi maişet. Beşinci sözde derdi maişetin iktidar ve ihtiyarla olmadığını askerlik temsili üzerinden çok önemli bir temsille ve alemi şehadetten numunelerle bize ders veriyor. Şimdi ben kendimi iman tahkiki eğitimine tabi tuttuğumda anlayacağım hakikat benim bu dünyaya gönderilme gayemin Halık-ı kainatı tanımak ve ona iman etmek, ibadet etmek, vazife-i fıtratımın ve farize-i zimmetimin de marifetullah ve iman-ı billah olup izan ve yakın ile vücudunu, vahdetini tasdik etmek olduğunu anlayacağım. Ve benim için bu kısım benim talimim. Nasıl ki askere gittiğimizde biz talim için gidiyoruz. Askerlik ana vazifemiz talim. Fakat bu talimin yanında bize verilen bazı angarya vazifeler var. İşte karavanı yıkamak, işte yemek yapmak veyahut da işte mıntıka temizliği yapmak vesaire. Fakat benim ana gayem talim. Şimdi bu manaları çalıştığım yerlerde benim siperim oluyor. Yani ben bu manaları nerede çalışıyorum? Talimi yapıyorum ama bu manaları çalıştığım yerlerde hizmet sahaları, hizmet merkezleri, medreseler vesaire. Peki ben nasıl ki askeriye girdiğimde, yani erkekler daha iyi bilirler bu manayı. Askeriye girdiğimizden itibaren artık askerlikle ilgili bizim yegane düşüneceğimiz şey askerlikte yapacağımız talim ve cihattır. Ondan hariç işte yemek yemek, karavan yıkamak vesaire bunlar angaryadır. Rızık düşünme derdim askeride olmaz.
Dünya hayatına baktığımız zaman da Cenab-ı Hak ne yapmış? Bizim rızkımızı garantilemiş. Yani siz diyor hayatta olduğunuz sürece rızkınız garanti altında. Ama ben şimdi esasat olan marifetullah çalışmalarımı, derslerimi, hizmetlerimi aksattığımda bu mana benim şuurumdan kayboluyor. Bu sefer esasat olan marifetullah çalışmaları, dersler, hizmetler angarya oluyor. Şimdi fikir boyutundaki hakaiki imaniye çalışmaları angarya görülünce fiil olarak da namaz terk ediliyor. Yani bugün namaz kılmayanların kısmı ekserisinin en büyük sloganlarından veyahut da iddialarından, bahanelerinden bir tanesi derdi maişet. Derslere gelemeyen insanların özellikle bakın sorun yüzde altmışı ellisi işlerin yoğunluğundan, derdi maişetten dem vurarak dersleri terk ettiğini söyler. Üstad Hazretleri buna yirmi birinci sözde iki yüz yetmiş ikide şöyle ifade ediyor. Eğer desen beni namazdan ve ibadetten alıkoyan, fütur veren öyle lüzumsuz şeyler değil, belki derdi maişetin zaruri işleridir diyerekten bu nefsin desisesine işaret ediyor. Demek ki derdi maişetin bir zararı neymiş? Marifetullah taliminin terkiyle namazı terk ettirmesi. Bak önce marifetullah eğitimini terk ettiriyor. Sonra bu fikir boyutu, sonra da bunun fiil boyutu da namaz terk ediliyor. Yine yirmi üçüncü sözde geçen bir bölüm derdi maişetin zararlarından. Eğer diyor insan enaniyetine istinat edip hayatı dünyeviyeyi gayi hayal ederek derdi maişet içinde muvakkat bazı lezzetler için çalışsa gayet dar bir daire içinde boğulur gider. Şimdi imanı tahkiki eğitiminin noksaniyeti, kendimdeki az ve farkı unuttuğum zaman birinci sözden itibaren bize nazara verilen şu. Biz varlık sahasına girdiğimizde dünya bir çöl. Ben bu varlık sahasına girdiğimde bir kabile reisinin ismini almak zorundayım. Kabile reisinin temsildeki hakikati ne? Cenab-ı Hak. Yani ben aczim ve fakrımı bileceğim. Cenab-ı Hakk'ın kudret ve rahmetine ne yapacağım? Sığınacağım. Ve ben bunu yaptığımda aslında neyi göreceğim? Bütün kainatta rahmet, rahmaniyet ve rahimiyet tecellilerin varlığını göreceğim. Fakat ben bu rahmaniyet ve rahimiyet tecellileriyle terbiye edildiğimi ene penceresinden bakıp göremeyince hayata baktığımda da hayatı dünyeviyi de sabit ve daim görmeye başlıyorum. Yani kendimi bizatihi varlık olarak görmeye başladığımda hayatı dünyeviyi de bizatihi ondan sonra mutlak olarak görmeye başlıyorum. Bu sefer de ne yapıyorum? Dünyayı baki gördüğümden enaniyet damarı ile ne yapıyorum? Bu dünya hayatı için bütün varımı, yoğumu, hissiyatımı ne yapıyorum? Sarf etmeye başlıyorum. Bu sefer insaniyet bedende, hormonal yapıda, işte dünyevi hayat ve dünyalıklar içerisinde sıkışmaya başlıyor. Bugün toplum içerisindeki manevi sıkıntıların temelinde hep maneviyat eksikliği vardır. Bak, hep maneviyat eksikliği vardır. İstediğiniz kadar maddeyi arttırın, istediğiniz kadar imkanlarınızı arttırın. Bu cehennemi halet denilen şey çözülemez. İmkansız. Nasıl çözeceksin?
Yaratılışın fıtratının gereği olan marifetullah çalışmaları, iman eğitimine tabi olacağız. Başka yolu yok bunun. İşte bu olmayınca ne oluyor işte insan dar bir dairede boğulup gidiyor. Yani derdi maişetin zararı dünya hayatını gaye hayal yapıyor. Dünya hayatı gaye hayal olunca derdi maişet de maalesef esas olmaya başlıyor. Yine derdi maişetin sıkıntısı ile ilgili Kastamonu Lahikası sayfa yüz kırkta bir mektup var. Bu mektupta ilerleyen dersler zaten geleceğiz o mektubu. O yüzden burayı yalnızca başlık olarak aldım. Bu mektupta ehli dalaletin ahir zaman fitnesinde açlık ehemmiyetli bir rol oynayacak diyor. Yani açlık ehemmiyetli bir rol oynayacak. Ehli dalalet bir çare aç ehli imanı derdi maişet içinde boğdurup hissiyatı diniyeyi ya unutturup ya ikinci, üçüncü derecede bırakmaya çalışacak diye rivayetlerden anlaşılıyor. Yani hadislerde böyle ifadeler geçiyormuş. Ha bu ne demek yani? Bu mektubu ileride çalışacağımız için kısa kesiyorum. Yalnızca kanuniyetini alacağım. Şimdi derdi maişetin zararı insaniyeti boğdurup hissiyatı diniyi ikinci, üçüncü derecede bırakmaz. Derdi maişeti esas yapıyor ve benim hissiyatı diniyeyi ikinci, üçüncü derecede bırakıyor. Bugün derdi maişet o kadar dünyamıza baskın ki derdi ahiret dünyamızda yok gibi olmuş. Ben çok borçlu insan bilirim. Borcundan dolayı sıkıntılı olan, işte ödeyememekten dolayı sıkıntılı olan, kara kara düşünen, işte bir ay sonraki ödemesini düşünen, iki ay sonraki ödemesini düşünen, altı ay sonraki ödemesini düşünen. Yani ama ben hiç, yani çok az insan görmüşümdür. Kulluk borcu, hizmet borcu, işte ibadet borcu vesaire noktasında dertlenen. Hatta ve hatta üç kuruşluk dünya hayatını kazanmak adına insan her türlü fedakarlığı yapar. Fakat mesele ebedi ahirete gelince acip bir kanaat hali oluşuyor bizde. Acip bir şey. Aynı mana sayfa yüz elli dörtte de geçiyor. Kastamonu Lahikası'nda mektuplara geldiğimizde onları da işleyeceğiz. Yine derdi maişetin bir zararı şöyle nazara verilmiş. Evet diyor, her tarafta bu derdi maişet herkesi sarsıyor. Ehli dalalet bundan istifade eder. Ehli diyanet kendini mazur bilir. Zarurettir, ne yapalım der. Yine zaman ve şartlar değişse de bazı hakikatler değişmiyor. O da nedir işte? Ehli iman, hususan ehli hizmeti sarsan, maneviyattan uzaklaştıran en önemli maddelerden birisi derdi maişet. Şimdi derdi maişet olunca otomatikman zaruriyet kavramı devreye giriyor. Bununla ilgili zaruretle ilgili ders yapmıştık daha önceki mektuplarda. Zaruretle ilgili bizim ders yaptığımız bir bölümümüz var. Kastamonu Lahikası sayfa yirmi dört, mektup on yedide özellikle zaruret nedir? Neler zaruridir? Bu zamanda bizi nasıl avlıyorlar bu zaruret noktasında, onunla ilgili uzun bir mektup. Zarureti nasıl anlamalıyız şeklinde ayetlerden atıf yapmışız, emirle alakasına atıf yapmışız. Güzel bir çalışma. Özellikle Bediüzzaman Hazretleri'nin tespitleri bu zamanda zaruret kavramının genişlemesinin sebeplerini toplamışız on iki maddelik. O mektubu mutlaka dinleyin. Tavsiye ediyorum zaruretle ilgili. Çünkü ehli dalalet sarsıyor, derdi maişetle sarsıyor ve zaruretle beraber insanları derdi maişete adeta müptela ediyor. Biliyorsunuz maddeten binanın yıkılışı sarsıntıyla başlar. Yani sarsıntılar yıkılışın ön ayaklarıdır. Adeta akıncı kollarıdır. O yüzden derdi maişete müptela olduğumuzda sarsılmaya başlıyoruz. Yine başka bir mektupta hizmet içerisinde cemaatin tesanüdüne zarar verdiği ifade ediliyor. Kastamonu Lahikası sayfa iki yüz yirmi üçte. Yani derdi maişetin zararları neymiş? Manen yıkılışımın sarsıntıları oluyor. Beni ehli dalaletin oyuncağı ve kölesi yapıyor ve cemaatteki tesanüdü bozmaya sebep oluyor. Yine Kastamonu Lahikası sayfa iki yüz otuz beşte derdi maişet belası diyor üstad. Yani bela tabirini kullanıyor. Bela malum, kendimi iman eğitimine tabi kılmazsam derdi maişet bana Rabbimi unutturan, bu dünyaya geliş gayemi unutturan, hizmetten uzaklaştıran bir bela oluyor. Fakat eğer doğru tanımlarsam hakaiki iman ile ciddi meşguliyetle beraber bu sefer bela öğreti hükmüne geçip bana çok güzel dersleri vermeye sebebiyet veriyor. Yine Kastamonu Lahikası sayfa iki yüz kırk dokuzda demek derdi maişet sizi bir derece kayıt altına aldı diyor. Yani hayat mertebeleri birinci mektupta zikredilirken üstad birinci hayat mertebesini çok kayıtlarla kayıtlı olarak ifade ediyor. Bu kayıtların içerisinde en sağlam kayıt derdi maişet. Yani insan derdi maişete kapıldığında o kayıtların içerisinde belki de kurtulması en zor kayda giriyor. Kayıt ne kadar çoksa meşguliyet o kadar fazla oluyor. Dolayısıyla derdi maişetin bir zararı beni kayıtlaması. Yine Emirdağ Lahikası sayfa iki yüz kırk dört Emirdağ bir. İnsanın diyor bir zayıf damarı derdi maişettir. Yani düşman saldıracağı zaman karşı tarafın zayıf damarını tahrik eder. Bizim en zayıf damarımızı Üstad Hücumat-ı Sitte Risalesinde altı tane damardan bahsediyor. Bunlardan bir tanesi derdi maişet. Yani derdi maişet gerçekten de öyle bir zayıf damar ki ehli dalalet hayatı dünyevi nazara vere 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 derdi maişetle ehli imanı, ehli hizmeti ana gayesinden uzaklaştırıyor. Yine Nur'un ilk kapısında çok enteresan bir tabir kullanıyor Üstad. Derdi maişet müskiratı diyor. Müskirat sarhoşluk veren şey. Allah'ın yasaklamış olduğu sarhoşluk veren şey. Bu asırda en büyük sarhoşluğu derdi maişetle yapmışlar. Yani en zararlı içkilerden bir tanesi manevi içki derdi maişettir. Bak siyaset ve derdi maişet. Çok nazara verir Risale-i Nur'da. Çünkü neden? Ebedi hayatı kaybettirip derdi maişette dünya hayatını kazanmaya çalışıyoruz. Kazandıklarımıza seviniyoruz fakat kaybettiğimizi maalesef nazara almıyoruz. Ama unutmayacağız ki kaybettiğimiz kazandıklarımızdan değerliyse biz kazanmış olmuyoruz. Yani derdi maişete müptela olduğumuzda ebedi hayatımız tehlikeye giriyor. Evet, yine beşinci sözde geçen sözler yirmi üç. Rezzak-ı hakiki ittiham etmek derecesinde derdi maişete dalıp feraizi terk ve maişet yolunda rast gelen günahları işleyen fasıkı hasirdir. Demek ki derdi maişet iman-ı tahkikin eksikliğiyle beraber kişi de bende artmaya başlayınca bak ben rezzak-ı hakiki ittiham etmeye başlıyorum. Çünkü Kitab-ı Kebir'i kainatta Cenab-ı Hak yaratmış olduğu bütün mahlukatın rızıklarını eksiksiz tam tamına vakti münasipte uygun bir şekilde veriyor. Ben derdi maişette müptela olunca kendimdeki bir güç, vehmi güç, iktidar, ihtiyar devreye girince Bu sefer ben farkında olmadan derdi maişet noktasında Cenab-ı Hakk'a Rezzak Hakiki ittiham etmeye başlıyorum. Ve bu sefer ne oluyor? Haram başlıyorum. Haramları rahatlıkla işler hale gelmeye başlıyorum. Yine onuncu sözde sayfa altmış dörtte bir cümle. Ne derece iktidar ve ihtiyarına güvense o derece derdi maişete müptela olur. Şimdi bakın bize felsefe o kadar tesir etmiş ki biz okul ve aile eğitiminde o kadar ciddi bir felsefe eğitimi alıyoruz ki, yani vahiyden kopuk eğitim alıyoruz ki şöyle işte çalış, çalışmazsan aç kalırsın, çok çalışman lazım, güçlü olman lazım diye evlerimizde çocuklarımıza verdiğimiz telkinatlar bunlar. İşte hayat içerisinde çok çalışan çok kazanır diye böyle bir şey uydurmuşlar. Bakıyorsun rızık iktidar ve ihtiyarla makusen mütenasip. Yani ters orantılıdır. İnsan bir varlık ve özellikle insan acz ve fakrını ne kadar çok bilirse rızık onun peşinden koşuyor. Üstad Hazretleri bunu beşinci sözde ve Risale'nin çeşitli yerlerinde bak ağaçları örnek vererekten ağaçlar yerinde duruyor, rızıkları ayaklarına koşuyor diyor. Bak hayvanlar içerisinde yavruları nazara vererek, değil mi? Yavrular kendilerine canavarları hizmetkar ediyorlar diyor. Dönüyor ondan sonra hayvanat aleminden tilkilere nazara veriyor. Uyanık tilkinin aç olması, değil mi? Zekavetiyle meşhur tilkinin aç olması, işte elma kurdunun, balıkların, değil mi, tok olması, rızık içerisinde rahat bir şekilde hayat geçirmeleri. Dönüyor üstad bak yetmiyor, İnsan alemine getiriyor meseleyi. İnsanın yaratılışındaki evrelerden örnek veriyor işte. İnsanın ana rahminde direkt göbeğinden beslenmesi, çıkınca memeden musluğundan sütle beslenmesi ve iktidar ve ihtiyarının ne kadar az olduğunda rızkın o kadar kolay geldiğini, iktidar ve ihtiyarının gelişmeye başladığında rızkın uzaklaştığını nazara veriyor. Dolayısıyla neyi anlamam gerekiyor? Ben eğer iktidar ve ihtiyarıma güvendikçe rızık benden uzaklaşıyor. İktidar ve ihtiyarından iman tahkiki eğitimiyle teberrü ettikçe elhamdülillah rızık bana kolaylaşacak. Derdi maişetten kurtulacağım. Yani ne demek oldu bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane madde saydık. Hızlı tekrar edeceğim. Derdi maişetin zararları. Ruha sersemlik verir. Hizmetlerin terkine sebeptir. Marifetullah taliminin terkine sebep olur fikir olarak. Namazın terkine sebep olur fiil olarak. Dünyayı gayi hayal yaptırır. İnsaniyeti boğdurur. Hissiyatı diniyeyi ikinci, üçüncü planda bırakır. Sarsılmaya sebeptir. Ehli dalalete oyuncak yapar. Cemaatin tesanüdünü bozar. Derdi maişet bir beladır. İnsanı kayıtlayan bir unsurdur. En zayıf damardır. Müskirattır. Sarhoşluktur. Rezzak-ı hakiki ittihamdır. Vehmi ihtiyar ve iradeyi mutlak zannettiren bir zandır. Derdi maişet bu. Peki bunu nasıl Risale-i Nur tedavi ediyor? Risale-i Nur'a çalışan, Risale-i Nur içinde ciddi meşgul olan insanların göreceği en büyük hakikatlerden bir tanesi rızkın bereketlenmesidir. Bak bunu her ehli hizmet, her ehli böyle ciddi nur talebesi hayatında mutlaka karşılığını görür.
Ben bu Kur'an'ı şahit göstererek ifade ediyorum bak. Böyle bir insan konuşsa kafir olur. Tahdisi nimet olarak söylüyorum. Allah eneden, riyadan muhafaza etsin. Hakaik imanıyla ciddi meşgul olduğumda, hizmetle ciddi meşgul olduğumda, her işimde mutlaka bereket, her işimde mutlaka bir ondan sonra kolaylık ve suhulet görüyorum. Kalpte ferahlık görüyorum, ruhumda ferahlık görüyorum, manevi olarak elhamdülillah keyif alıyorum. Ne zaman ki bu hakaik imanıyla meşguliyetimi azalttım, ne zaman ki hizmetle olan bağımı kopartmaya başlıyorum, adeta dünya içerisinde birçok sıkıntı, birçok manevi ve maddi sıkıntılara giriyorum. Bunu sırf ben değil, bunu her bir ciddi nur talebesi hayatında mutlaka müşahede eder. Üstad Hazretleri lahikalar içerisinde birçok talebesinin bu ifadesini kullanıyor. Mesela Çaycı Emin'den bahsediyorlar değil mi? Çaycı Emin abi eskiden bütün sene çalışıyor ama sonra artık altı ay çalışıp altı ay çalışmaz hale gelmiş yani. Artık yavaş yavaş Risale-i Nur'un Kur'an'dan gelen bereketi hayatında gözükmeye başlamış. Peki Risale-i Nur bunu nasıl yapıyor? Risale-i Nur şunu anlatıyor bize Kur'an'dan almış olduğu derste. İktisat, bak iktisat değil mi? İktisatı ders veriyor. Ondan sonra hayatı faniyeyi gayi hayal yapmamak, hedef yapmamak dersini Kur'an'dan veriyor. Bir, bak. Ondan sonra ne dersi veriyor bize? Kanaat dersini veriyor. Yani olanın bana gerçek ihtiyacım olan şey olduğunu ders veriyor. Bana neyin dersini veriyor? Hırsı hakiki, hırsı mecazi dersini veriyor. Bana ne dersi veriyor? Dünyanın üçüncü yüzünün fani ve geçici ve esas olmadığını ders veriyor. Bütün bunları ders verip benim bir fikir inşasına tabi tutuyor. Dolayısıyla bir de Kur'an'dan gelen bir bereketle beraber benim hayatım istikamet içerisinde elhamdülillah şekilleniyor. Bunu reddedecek, bunun aksini gösterecek hiçbir ondan sonra nur talebesi ehli hizmet yoktur elhamdülillah. Bu yaşanmıştır, yaşanacaktır. Bediüzzaman Hazretleri bunu birçok yerde bize ifade etmiş, ders vermiş. Ben bizatihi elhamdülillah kendi dünyamda bunu çok defa yaşamışımdır. Yaşadığım zamanlar oluyor. Ne zaman ki yaşamıyorum bakıyorum ki hep hayatımda hep o hizmet ve hizmete tahallük eden okumalarım ve hizmete, afaki hizmetlerdeki vazifelerimi aksattığımı müşahede ediyorum. Yani böyle bir hakikat. Bakın Süfyan ve Süfyanizm bu hayatı gayi maksat yaptırıyor insanlara ve israfla sistemin içerisine çekiyor bizi. Hep harcama, bak çok kazanma, gayri zarurileri zaruri hale getiriyor. Tiryakilik, görenek, adet belası bütün harcamalarımızın temelini teşkil etmiş. Ben çok harcayarak da ne yapmam lazım? Çok kazanmak için uğraşmaya başlıyorum. Halbuki ne yapmam lazım? Az harcayacağım, az kazanacağım. Farkında değiliz. Geçen bir paylaşım yapmıştım ya. Bunu neyle ödeyeceksiniz diyor. Biz ne diyoruz? Kredi kartı veyahut da peşin. O değil abicim. En önemli sermayemizle ödüyoruz. Aldığımız bir şeyi en önemli ve en değerli sermayemizle ödüyoruz. Bir araba aldın, bir ev aldın, bir telefon aldın veyahut da evimize herhangi bir şey aldık. Zaruri olmayan ve gayri zaruriyi ben zaruri yaparak almış olduğum bir şeyin ödemesini ne kredi kartıyla yapıyorum ne parayla yapıyorum. Aslında ömür sermayesiyle yapıyorum bak. Ömür sermayesiyle yapıyorum. Neyle ödeyeceğiz? Ömrümüzle. Ömür dakikaları geçip gidiyor. Fani hayat için Nice şeyler kazanmak için ömür sermayemizi badi hava, derdi maişet yüzünden harcayıp geçiyoruz. Bu sefer ne oluyor? Çok çalışmak zorunda kalıyorsun. E çalışınca nereden kısacaksın? Hizmetten kısıyorsun, okumandan kısıyorsun, maneviyattan kısıyorsun, evden kesmiyorsun, iş yerinden kesemiyorsun değil mi? Alışkanlıklarımızdan kesemiyoruz. Nereden kesiyoruz? Hizmetten, dersten vesaireden kesmeye başlıyoruz. Bu sefer hayatı yanlış okuduğumuzdan dolayı hayat ve dünya bizi adeta kendine esir ediyor. Ehli dalalet bunu kullanıyor ve bizi ondan sonra hakikatlerden uzaklaştırıyor. Cenab-ı Hak inşallah hepimize şuur nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.